Merakla bekleniyordu, belli oldu. En düşük emekli maaşı on iki bin beş yüze yükseldi. Gelişmeyi AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler duyurdu. Temmuz başında S S K ve Bağkur emekli maaşlarına yüzde yirmi dört virgül yetmiş üç oranında altı aylık enflasyon farkı elde etti. Kök maaşı en düşük emekli maaşı olan on bin liranın altında kalanların bir kısmına bu zam oranı ya yansımadı ya da çok düşük bir oranda artış yansıdı. Bunun üzerine AK Parti harekete geçti. Milyonlarca emeklinin gözü kulağı bu haberdeydi. AK Parti uzun süredir üzerinde durduğu emekli zammı çalışmasını tamamladı. Konuya ilişkin vergi kanunlarıyla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunuldu. Detayları AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler paylaştı.
Yaşlılık, malulük, ölüm aylığı almakta olan emeklilerimize ve hak sahiplerine dosya bazında on bin T L olarak öngörülen asgari aylık asgari ödeme tutarını da on iki bin beş yüz T L'ye yükseltiyoruz.
Yeni düzenleme memnuniyetle karşılanırken paketin bütçeye maliyeti de belli oldu. Buna göre düzenlemeden Temmuz-Aralık döneminde üç milyon yedi yüz üç bin emekli etkilenecek. Düzenleme bütçeye altı aylık dönem için otuz üç milyar iki yüz milyon T L'ye mal olacak.
En düşük emekli aylığının on iki bin beş yüz liraya tamamlanması halinde iki bin dört, iki bin yirmi dört yılı Temmuz Aralık dönemi içerisinde etkilenecek emekli sayısı üç milyon yedi yüz üç bin yedi yüz seksen sekiz kişi. Toplam bütçeye maliyeti de bu altı aylık dönemde otuz üç milyar iki yüz milyon T L'dir.